Saçmalık yok yani. E, o yüzden bu dosyada hani e, kritik bulduğumuz deliller dışında biz hiçbir şeye takılmıyoruz ve öyle ilerliyoruz. Hani bu yine bizimle konuşmak isteyen varsa yine mesela yarın çok önemli bir röportaj var arkadaşlar. Hukuki kısımlarını, orada içeride dönen e, her şeyi biz yarın büyük ihtimal öğreneceğiz. Hani ne ifade verildi, içerideki durum ne, savcılığın kanaati ne, içeriye rapor geldi mi, gitti mi, bilirkişi raporu var mı? E, bunların hepsini, mesela kriminalden rapor geldi mi, gitti mi, bunların hepsini biz büyük ihtimal yarın öğreneceğiz. Yarınki röportaj çok önemli. Yine bir yandan bu görüştüğümüz e, Gökhan Cever, onunla da bir e, Engin birkaç temas kurdu. Tekrardan belki onunla da görüşebiliriz ama çok hani tercih ettiğimiz biri değil. E, çünkü e, bugün çıktı Esra Ezmeci, o yüzden söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Şimdi burada e, gelelim bir diğer kritik noktaya. Şimdi bu dosyada arkadaşlar, eğer ki yurt dışına çıkışla ilgili az önce bir soru sorulmuştu. Yurt dışına çıkışla ilgili bir tasarruftan bahsediliyorsa, hani işte şu denilebilir, işte yurt dışına kaçacaklar, savcılık niye bir önlem almıyor? Şimdi yurt dışına çıkışla ilgili eğer savcılığın elinde somut bir delil varsa, bakın somut bir delil varsa, ki ben yine aynı kanıdayım, yurt dışına kaçabilirler. Tabii ki de elbette bütün dosyalar için bu biliyorsun söz konusu. Ama yurt dışına kaçışla ilgili bugün bir şey olursa arkadaşlar, bu dosyada e, savcılık ve kolluğun çok büyük hatası olur. Günlerce tartışılır bu. Bakın Eylem Tok, defalarca söyledim, yine söyleyeyim. Oğlu bir trafik kazasına karıştı. Bir kişi canından edildi. Yaralılar varken oğlu önce Mısır, ardından Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçtı. Herkes devletin zafiyetini konuştu burada. Bu dosyada böyle bir şey olsa yine burada oturur devletin zafiyeti konuşulur burada. Böyle bir şey söz konusu olursa. Ama şu anda hani dosyanın akıbetiyle ilgili kimse bir şey bilmiyor. Fakat bu tarz şahıs dosyalarında yurt dışına bir gidiş olursa bile o yurt dışından gelişler büyük ihtimalle bir sorun olmayacaktır. Hani gidilir, alınır, gelinir. Yani orada öyle bir sorun olmaz. Bu dosyanın sonucuna bakmak lazım. Hani nereye doğru gidiyor ve önümüzde de ne deliller var onlara bakmak lazım. Gör, ne demiş? Bazıları kaçtı deniliyor. Vallahi hani kim kimin kaçtığına ilişkin bir bilgi elimizde tabii ki de yok. Hani bildiğim kadarıyla hepsi burada. Herkes çünkü çıkıp sürekli konuşuyor. Bir diğer e, kritik noktalardan birisi, yine az önce bahsettik ya arkadaşlar, bu Gökhan e, Ce- Cevher işte kaçtı, benim yanımda işte kaçma falan filan konuştular diyor ya. Aynı Gökhan Cevher bugün hakikaten benim aslında başlığı biraz orada oraya çekmek istedim. Mesela Güllü dosyasının seyrini değiştirdiler dedim ya, başlığı o yüzden öyle açtım. Güllü dosyasının seyrini şöyle değiştirdiler. Nereye geldi biliyor musunuz? Tuğyan Hanım'ın ilişkilerine geldi iş. Kervan Bey'le ilişkisi varmış diyor. Biz Kervan Bey diyor ki Çağrı ile ilişkisi varmış diyor. Bugün işte Gökhan Cever'le ilişkisi varmış.
Bunların mevcut dosyaya bir faydası varsa tabii ki de tartışılabilir. Hani masada yatırılabilir. O ilişkiler ağ üzerinden gidilebilir. Burada ben bütün bu hani malzemeden aldığım çok önemli bir şey var. Ee, başta da oradan açacaktım, sonra vazgeçtim. Gökhan Cever diyor ki, pardon Kervan Bey diyor ki, e, Yağız beni aradı diyor. Bakın, Yağız beni aradı. Gökhan Cever'le ilgili kendisiyle bir temas kurduğunu söylüyor. Yani diyor ki ablamın Gökhan Cever'le ilişkisi var. Yanlışım varsa lütfen düzeltin. Çünkü az önce dinledim. Dinleyip öyle geldim buraya. Bir saniye izninizle şöyle açayım. Varsa burada telifi belki belki telif atmayabilir. Çünkü Esra Ezmeci de bizi bizim videolarımızı yayınlıyor. Bir telif sorunu olursa ulaşıp sorarız. Buradan bulabilirsem arkadaşlar izninizle bir saniye hemen. Evet, şurada buldum.
Ve e, birinci hafta e, Yağız beni aradı. E, Tuğyan Dogan Bey'le e, şey varmış, ilişkisi varmış. E dedim. Dedi onunla ilişkisi varmış. Şimdi geliyor yardım ediyor, onu para veriyor falan filan bilmem ne. Bana gaz veriyordu. İstemiyorum o para versin. Sen yanlış anlayacaksın.
Ha, yani size diyor ki Tu, e, Tuğberk, bak Gökhan ona ilişi para veriyor.
Evet. Evet.
Ben onun para vermesini istemiyorum diyor.
Evet. Aynı öyle. Bir de o yılan da aynı şey bana yazdı.
Umarım duydunuz arkadaşlar. Yani diyor ki yani Yağız kendisini arıyor. Şuna bakar mısınız? Yani iki kardeş arasında da Kervan Bey'in dediği doğruysa Kervan Bey diyor ki e, Yağız Bey beni aradı ve Yağız Bey dedi ki diyor, yani Tuğyan Hanım'ın kardeşi beni aradı ve dedi ki bunların ilişkisi var ve ona para veriyor diyor. Burada o aradaki ilişkideki şeyi düşünün arkadaşlar. Yani kimlerle mesela nasıl temas kuruldu, kimlere nasıl gidildi bunu bir düşünün lütfen.
Yani Yağız Bey nasıl Kervan Bey'i arayıp da kardeşiyle ilgili böyle bir şey söylüyor? Ya düşünsenize arkadaşlar. Burada herkes şunu tartışıyordu. Mesela tam bunları konuştuğumuz zamanlarda mesela bunu söylüyor Kervan Bey. Hangi döneme denk geliyor biliyor musunuz? Hani adliye önünde bir görüntü vardı ya. Tuğyan Hanım'ın gözünde siyah gözlük, Yağız Bey'in gözünde siyah gözlük. E, adliyenin önünde avukatlarla beraber hüngür hüngür ağladılar. O görüntüyü hatırlıyor musunuz? Yağız Bey orada ne demişti? Medyaya isyan etmişti. Demişti ki ya bizim acımızı yaşamamıza bile izin vermediniz demişti. Bizim acımızı bile yaşamamıza izin vermemi, vermediniz demişti. Tuğyan Hanım konuşurken hüngür hüngür ağlamıştı. Yani tam bu dönemde duyduğumuz sesi, ses bu arkadaşlar. Duyduğumuz ses bu. Kervan Bey diyor ki Yağız Bey'le e, biz konuştuk. Yağız Bey beni aradı. Ablanla Gökhan'ın, evet acımıza ekmek bandınız, öyle bir şeydi. Ekmek doğradınız ya da ekmek bandınız. Kervan Bey arıyor Yağız Bey. İddia doğruysa. Diyor ki benim kız kardeşim şeyle ilişkisi var. Ee, Gökhan e, Gökhan Bey'le ilişkisi var diyor. Gökhan Bey'le ilişkisi var diyor. O da ben o, o ona para veriyor diyor. Yani biz o ses basına dönük bir sesti. Yani bizlere dönük bir sesti. Biz bize bir tepki sesiydi o ve o tepki sesinin tartışıldığı dönem e, maalesef e, bunlar yaşanıyordu. Bundan e, yani umarım bundan sonrası daha da adlandırılıp bullandırılmaz. E, fakat medya hani bu işi e, bambaşka bir yere e, sürüklemeye başladı. Benim diyeceklerim e, bunlar. Şimdi birazdan bir sizin mesajları okumaya çalışayım. Şey demiş ki Derya Hanım demiş ki yorumlara bakmayın, sizi dinliyoruz <laughs> demiş. Bazen Derya Hanım şöyle oluyor. Yorumlara bakmadığımızda tepki